Almaya girdi limana gemi, girdi limana gemi, limana girdi gemi. Geldi yari almaya girdi limana gemi, girdi limana gemi, limana girdi gemi. Ha bu kara sevdalık yedi bitirdi beni, yedi bitirdi beni, yedi bitirdi beni. Ha bu kara sevdalık yedi bitirdi beni, yedi bitirdi beni, yedi bitirdi beni. Dağlara tepelere yazın duman olur mu, yazın duman olur mu, yazın duman olur mu? Kız seni sevdim diye bu kadar naz olur mu, bu kadar naz olur mu, bu kadar naz olur mu?
Hep beraber.
Dağlara tepelere yazın duman olur mu, yazın duman olur mu, yazın duman olur mu? Kız seni sevdim diye bu kadar naz olur mu, bu kadar naz olur mu, bu kadar naz olur mu?
Hey, hey!
Anam ağlama beni, ben elmedim, elmedim, ben elmedim, elmedim, ben elmedim, elmedim. Anam ağlama beni, ben elmedim, elmedim, ben elmedim, elmedim, ben elmedim, elmedim. Ben ha bu sevdalıktan kavuşanı görmedim, kavuşanı görmedim, kavuşanı görmedim. Ben ha bu sevdalıktan kavuşanı görmedim, kavuşanı görmedim, kavuşanı görmedim. Dağlara tepelere yazın duman olur mu, yazın duman olur mu, yazın duman olur mu? Kız seni sevdim diye bu kadar naz olur mu, bu kadar naz olur mu, bu kadar naz olur mu? Perde perde gül perde, perdenin ucu yerde. Ben yanaştım Rize'ye, hani neresin nere? Perde perde gül perde, perdenin ucu Yerde, ben yanaştım Rize'ye, hani neresin nere? Yoğurdu mayalattım kalaylı tencereye, yoğurdu mayalattım kalaylı tencereye. Ufak ufak seslendim, çıkmadım pencereye. Ufak ufak seslendim, çıkmadım pencereye. Perde perde gül perde, perdenin ucu yerde. Ben yanaştım Rize'ye, hani neresin nere? Perde perde gül perde, perdenin ucu yerde. Ben Rize'me yanaştım, hani neresin nere?
Oh, oh.
Hani neresin nere?
Size alkış çocuklar.